Silgin var zaten.
Ne aldın anne? Bakayım.
Kırmızı kalem sana ne?
Hale Nur Cömertoğlu Şakalar, çocuk psikoloğuyum. Bu alanda 3 yıldır Malatya'da devam eden bir serüvenimiz var. Bugün sizlerle çocukların oryantasyon süreci, özellikle okul öncesi çocukların da oryantasyon sürecinde nelere dikkat edilmeli, onunla ilgili küçük bir bilgilendirme yapmış olacağız. Öncelikle okul öncesi için önemli olan kısım anne ile bebek arasında ya da babayla çocuk arasındaki sağlıklı iletişimin kurulup kurulmadığıdır. Eğer bu sağlıklı iletişim ve sağlıklı ilişki, sağlıklı bağlanma kurulmuşsa çocuğun bireyselleşmesi, anneden ya da babadan ayrılması daha kolay olacaktır. Eğer okula başladığınızda, oryantasyon süreci başladı, okul başladı, ayrılmakta güçlük çekiyor ve zorlanıyor. Sürekli ağlıyor ya da anneden ayrılmak istemiyor gibi tepkiler görüyorsanız burada biz şunu düşünüyoruz. Sağlıklı bir bağlanma ya da bireyselleşme gerçekleşmemiş olabilir. Bu durumlarda genellikle üstüne gitmemek, çocuğu zorlamamak, hadi geç içeri geç, hadi arkadaşlarınla oyna, hadi bak okula geldik gibi durumlar söz konusu olmasa daha sağlıklı olacak. Daha çok şunlara dikkat edebiliriz. Çocuğa öncelikle oryantasyon sürecinde eşlik etmek gerekiyor. Anne ya da baba fark etmez. Hangisini daha çok beraber zaman geçiriyor, vakit geçiriyorsa onun gitmesi ebeveyn olarak daha iyi olacaktır. Okul dönemi başladığında beraberinde bir hafta, 2 hafta, her çocuğun alışma süreci farklıdır. Ne kadar bir süreyse bu süre içerisinde eşlik etmenizi tavsiye ediyoruz ebeveyn olarak. Bu süreyi tabii ki de çocuklar belirliyor. Unutmayın ki aceleci davranmak, ısrar etmek bunlar çözüm değil. Daha çok eşlik etmek, duygularına ortak olabilmek, bu duyguları paylaşabilmek, anlatabilmesini sağlamak bunlar çok önemli unsurlardır. Güven unsuru en temel çocuklarda etkin olan bir kriterdir. Bu kritere baktığımız zaman çocuğun okula güven duyması, öğretmene güven duyması, anne ile beraber anneden ayrıldıktan sonra annenin geri gelip onu alacağına dair güven duyması, bunlar çok önemlidir. Bu noktalarda da şöyle bir önlem alabiliriz.
Öncelikle oryantasyon sürecinde öğretmenle sınıf içinde değil de daha çok böyle lobi gibi bir kısmı varsa okulun ayrı. Oralarda vakit geçirmek, öğretmenle bir ilişki kurabilmek, öğretmene güven duymak yapabileceğimiz ilk önlemdir. İkinci önlemse eve gittiğinizde ya da okula başlamadan önce, oryantasyon sürecinden önce okulla ilgili şu bilgileri verebiliriz. Biliyor musun, çok güzel bir okul, senin için tercih ettiğimiz okul. Öğretmenin çok cana yakın ve gerçekten güvenilir biri. Burası çok önemli. Bana istediğin zaman ulaşabilirsin. Unutma ki öğretmenine söylediğinde bana her zaman haber verecek ya da beni arayacaktır. Bu konuda ona güvenebilirsin. Ben çok güveniyorum. O yüzden sen de bundan emin olabilirsin. Sana istediğin zaman ulaşabileceğim. Sen de bana aynı şekilde öğretmenin aracılığıyla istediğin zaman ulaşabilirsin şeklinde telkinler çocukları rahatlatacaktır. Bunları okula başlamadan önce ya da oryantasyon sürecinde sıklıkla tekrarlayabilirsiniz ki çok çözüm olur. Ve beraberinde çocuğa gerçekten söz verdiğiniz saatte bırakıp söz verdiğiniz saatte almanız güven verecektir. O bakımdan önemli olan seni bu saatte bırakıyorum. Ben şu an işe gidiyorsanız, çalışıyorsanız şu an çalışıyorum. Bu saatler arasında çalışacağım. İşim bittiğinde saat işte 3 diyelim. 3'te seni gelip alacağım, merak etme. Her anne gibi ben de seni gelip alacağım şeklinde geri dönüt verip o saat kaçsa, kaç belirttiyseniz o saatin dışına çıkmamanızı öneriyorum. Çünkü ilk başlarda bu saatler önemlidir. Çocuklarda saat bilinci yoktur belki, hani soyut olarak gelişmemiş olabilir ama yine de önemli olan kısım burada onlara verdiğiniz sözü tutabiliyor olmak. Bu konuda onları kaygıya düşürmemek çok önemli. Verdiğiniz sözlerin yerine gelmesi çok önemli. Ve dediğim gibi sürece eşlik etmek, duygularını paylaşmak, anlayabilmek, görebilmek, duyabilmek önemli. Bunlara dikkat ettikten sonrasında da zaten her çocuk kendi oryantasyon sürecini kendisi oluşturacaktır. Bu konuda ebeveynlerin endişelerini anlayabiliyorum. Fakat ne kadar çok sakin olursak, ne kadar çok o sakinliği çocuğa verebilirsek o da emin olun o kadar sakin olacaktır. Onun dışında eğer hala zorlayıcı durumlar devam ediyorsa, ağlamalar, ayrılamamalar, güven duygusuyla ilgili problemler, bunlar devam ediyorsa, 2 haftayı aşkın süredir devam eden bir problem varsa burada önlem olarak kesinlikle hani okula zorlamak yerine daha çok bir uzman desteği daha iyi olacaktır.